Selam herkese. Geçen hafta Perşembe günü yayınladığım uzun yol videosundan sonra önümüzdeki hafta Salı günü Türkiye'ye giderken yapacağım canlı yayınlara kadar bir video atmayı düşünmüyordum ama önemli bir gelişme oldu. İşten çıktım, eve gidiyorum şimdi. Akaryakıt istasyonuna uğramam gerekiyor. Mazot almam gerekiyor. Mazotum bitmiş. O yüzden bir video yapmak istedim. Çünkü son zamanlarda artık bilmeyen yoktur. Sağır Sultan bile duydu. Mazot fiyatları fırladı gitti her yerde. Ben de şimdi mazot almaya gidiyorum. Kaç olduğunu şu anda bilmiyorum ama sabah 2.26 idi. Sabah gördüm 2.26 idi ama acelem vardı. İşe yetişmem gerekiyordu. O yüzden almadım. Şimdi almam gerekiyor. 158 kilometrelik gösteriyor mazotumu. Çeyrek deponun altında şu anda mazotum var. Yarın lazım mazot. Freiburg'a gideceğiz yarın. Ondan sonra oradan geldikten sonra işe gideceğim. O yüzden mazot lazım. Bu akşam almam lazım. Bakalım kaç oldu? Sabah 2.26 idi. Şimdi kaçtan alacağız bakalım. Geçen mazot aldığımda 1.68'den 1.68.9 yani 1.69 muydu neydi o? Bir tane short video, kısa video yapmıştım. O videonun altına gelen yorumlara, sonra Instagram'da yaptığım paylaşımla ilgili son 2 gün önce, bugün ayın 9'u, 7'sinde 7 Mart'ta fiyatları çekmiştim. Almamıştım ama fiyatları çekmiştim. O zaman da 2.06 mıydı neydi? İşte Instagram'da hikayede paylaştım. Onun altına gelen yorumlara bakılınca genel olarak daha çok Türkiye'den yanlış anlaşılmalar olmuş falan. Ben herhangi bir kıyaslama yapmadım. Neyse o olanı yani ilginç bir durum. Şu anda bu şekilde aşırı pahalanması her şeyin çok ilginç geldi bana. O yüzden paylaşım yaptım. Kimisi de diyor ki işte bedava mazot. Kimisi diyor çok pahalı mazot. Herkese göre farklı tabii, bakış açısına göre farklı. Ben kendi bakış açımdan ne görüyorsam onu göstermeye çalışıyorum. Herkes kendisine göre kıyaslayabilir ondan sonrasını. Ben herhangi bir kıyaslama yapmamıştım. O zaman da yapmamıştım. Şimdi de yapmıyorum. Mazot almam gerekiyor. İşe gitmem için mazot almam gerekiyor. Gezmem için mazot almam gerekiyor. Kaç para olduğuna bakmadan alacağız. Yapacak bir şey yok. Gönül ister ki daha ucuz olsun tabii ki ama değil, şu andan her yerde pahalanıyor. Lütfen kıyaslama yapmayalım. Ne güneş be, hava da 8,5 derece. Bayağı güneş çıktı. Karlar eridi, her tarafta karlar eridi. Şu an ben göremiyorum ekranı. Herhalde telefon beni görüyordur <laughs> güneşten. Bayır aşağı, biraz bayır aşağı geldiğim için biraz daha arttı. Az önce 158 kilometreydi. Şimdi o kadar yol geldikten sonra 176 kilometreye yükseldi içindeki yakıtın gideceği kilometre. Yaklaşık olarak bir 15 litre mazot vardır içinde ve yaklaşık olarak 70 litre mazot alırız. Depo 85 litre benim. 70 litre kadar mazot alırız. Bakalım kaç paradan alacağız. Ne olursa olsun alacağız bu mazotu. Kaç para olduğuna Bağlı değil yani. Dolduracağız depoyu. Bakalım ne kadar alacağız. Şimdi geldik şehre. Biraz sonra akaryakıt istasyonuna geliyoruz. O yüzden ön tarafa çevireyim kamerayı. Bakalım kaç paraymış hep birlikte görelim. Yine 2.26. Mazot 2.26. Benzin 2.13. Sıra var. <laughs> Ona rağmen sıra var. Ne kadar pahalı olursa olsun insanlar bunu alacaklar bir şekilde. Şurada bir tane boş var. Ona girmemişler. Ben hemen ona gireceğim. Geri geri gireceğim. 70 litre alır demiştim ama bakalım ne kadar alacak. <laughs> 69'da kaldı. Mazotumuzu aldık, ödememizi yaptık. 68.97, 69 litre mazot aldı. Tam 70 almadı. Yani bir 16 litre varmıştı içinde demek ki. 2.26'dan aldık mazotu. Şu anda 155.80 ödeme yaptım. 155 euro 80 sent ödeme yaptım. Şu anda mazotumuz full artık. Bundan sonra pahalanırsa 20-25 gün, 3 hafta sonra falan herhalde tekrar mazot alacağım. Salı günü uçağım var. Türkiye'ye gidiyorum nasip olursa. Stuttgart'tan İstanbul'a. Buradan Stuttgart'a kadar kullanacağım. Bir de geri geleceğim. İşte yaklaşık 300 kilometre öyle. Salı gününe kadar işe git gel falan yapacağım. O arada Freiburg'da oraya buraya bir yerlere gideceğiz. Muhtemelen ay sonunu bulmaz bu mazot, yine biter. Ay sonuna kadar umarım her şey yoluna girer de artışlar düşer. Bir iki bir şey söylemek istiyorum. Şunu çıkarayım bir dakika. O yaptığım iki paylaşımın altına ve muhtemelen bunun da altına yazılacak. O yüzden şimdiden söyleyeyim de Almanya'yı Türkiye ile, Türkiye'yi Almanya ile kıyaslamamak lazım. Kıyasladıkça kaybediyoruz. Kıyasladıkça zarar ediyoruz. Kıyaslayan herkes, hesap yapan herkes yanlış hesap yapıyor. Bir şekilde ben de şimdi burada bir hesap yapsam o da yanlış çıkacak. Birisine göre yanlış çıkacak. Birisine göre doğru, birisine göre yanlış olacak. Bana göre doğru, başkasına göre yanlış, başkasına göre doğru da bana göre yanlış olabiliyor hesaplarken. Birim olarak bakarsak eğer Türkiye'de daha pahalı olduğu söyleniyor. Evet, doğrudur. Birim olarak bakarsak Türkiye'de mazot çok pahalı. Gerçekten çok pahalı. Yani orada çalışıp orada kazanana göre çok pahalı ama Avrupa'da yaşayan birisi bakıyor şimdi diyor ki 69 litre mazot aldım, 155 euro ödedim. Türkiye'de alsaydım 80 euro ödeyecektim. 80 euro, 90 euro, bilmiyorum kaç şimdi şu anda sürekli değişen rakamlar. Bugün burada yaptığımız hesap yarın yanlış çıkacak. O yüzden sürekli değişen rakamlar üzerinden hesap yapamayız. Ben Paylaştığım zaman pahalı veya ucuz diye paylaşmadım. Sadece anlık olarak ilgimi çekti ve paylaştım. Pahalı demedim, ucuz demedim. Pahalı diyenler oldu, eyvallah dedim. Ucuz diyenler oldu, eyvallah dedim. Ama özellikle hakaret eder derecede yazanlar oldu. Onlar için konuşuyorum bu şekilde. Onlara da bir şey demiyorum. Haklılar, kendilerince haklılar tabii ki. Biz buraya Almanya'ya geldiğimizde, ilk geldiğimizde 2016 yılında 99 sentti. Mazot 99 sentti. 1 euro değildi yani, 99 sent. Şimdi 2.26'dan şimdi aldım. Hep birlikte gördük 2.26. Gün içinde bir ara öğlen yemek yerken bakmıştım 2.33'tü. 2.32 9'du yani 2.33'tü. Şimdi 2.26'dan aldım. 2.40 da olsaydı yine alacaktım. Pahalı diye almayacak mıyım? Elbette alacağım. Almaya imkanım var hala ki alıyorum. Bir gün gelecek almaya imkanım olmayacak. O zaman diyeceğim ki tamam, ben artık bundan sonra mazot alamıyorum. Ben arabayı satıyorum diyeceğim. Arabayı satacağım. Yürümeye başlayacağım veya bisiklet alacağım. Bir şey olacak yani. Bir şey olabilir ama hiçbir zaman o paylaşımlarım benim ağlama değildi. Yani ağlamıyorum ben. Yazanlar olmuş o şekilde. Ne ağladınız be işte diyenler olmuş. Öyle değil, ağlama değildi o. Ben pahalı demedim, ucuz da demedim ama 2016 yılındaki fiyata göre şu anda %126, şu anda aldığım mazotun fiyatı %126 artmış. Pazartesi günü markete gittik. Almanya'da en ucuz markete gidiyoruz biz. Lidl'a gidiyoruz. Onu da en ucuz olduğu için değil. Bizim gittiğimiz market en ucuz market. Ne yapalım? Yani orada hem eve yakın hem de aradığımız her şeyi bulabiliyoruz. En ucuz market Lidl'da. Haftalık alışverişimiz 2016'da geldiğimiz zamanlarda 40-50 euro civarındayken biz pazartesi günü ilk defa 100'ün üzerine çıktık. İlk defa 60, 70, 80, 90 derken 100'ün üzerine çıktık pazartesi günü. Yine ağlamıyorum. Elbette alabiliyorum. Ben onu alabiliyorum, onu ödeyebiliyorum. Bu ağlamak değildir. Yanlış anlaşılmasın yine. Umarım bu video <laughs> yanlış anlaşılmaz ama pahalanıyor. Bu gerçeği değiştirmiyor. Sürekli aldığım şey mazot, sürekli alıyorum. Kayda değer bir şey değildi mazot alırken video çekmek. Mazot aldıktan sonra böyle oturup konuşmak kayda değer bir şey değildi. Ama son zamanlarda, son zamlardan sonra kayda değer bir şey olmaya başladı. O yüzden çektim bu videoyu ve yaptığım paylaşımların altına gelen kötü yorumları bir nebze kendimi anlatmaya çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir. Velhasılı kelam, o paylaşımların altına gelen yorumlar beni üzmüştü. Muhtemelen bu videonun altına gelen yorumlar da beni üzecekler ama her zaman yüzüm gülecek benim. Her zaman pozitif olmaya çalışacağım. Etrafımda beni yanlış anlayan kişilere kendimi anlatmaya çalışacağım her zaman. Umarım yanlış anlaşılmadan anlaşıla anlaşıla bir şekilde anlaşırız. Anlaşarak anlaşmak iyidir. He? <laughs> Salı günü nasip olursa Stuttgart'tan İstanbul'a uçağım var. Türkiye'ye gidiyorum. 18 Mart'ta 1915 Çanakkale Köprüsü'nün açılışını yapacağız hep birlikte. 2022 Sıla Yolu sezonundan sonra yola gidecekler. Sıla yoluna gidecekleri daha çok ilgilendiren 1915 Çanakkale Köprüsü'nün açılışını yapacağız. Önümüzdeki hafta nasip olursa 18 Mart'ta 9 gün sonra Çanakkale'de o açılışı yapacağız. Ayın 15'inde Salı günü de Stuttgart İstanbul yolculuğumda canlı yayınlarda, videolarda, artık başka videolarda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Birbirinizi kırmayın. Anlaşabiliriz. Konuştukça anlaşabiliriz. Bu videoda da herhangi bir yanlış anlaşılma olduysa bunu da düzeltirim ben. Eğer söylediğim herhangi bir şey iki anlama geliyorsa ve bunlardan birisi iyi, birisi kötüyse ben mutlaka iyi olanını kastetmişimdir. Kesinlikle kötüyle işim yok. Kimse kötü kalsın istemiyorum. Etrafımda kötü insan istemiyorum. Kötülere de dışlamak yerine onları da kazanmak istiyorum. O yüzden birbirimizi kırmadan başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.